İyi günler arkadaşlar. Bugün günlerden yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi üç Cuma, on altı. Siz de kanaldaki tüm haberleri ve yapay zeka tahminlerini kaçırmamak için Hayat T V Mobil uygulamasını açıklamadaki linkten indirebilir ve kanala abone olarak gelişmesini sağlayabilirsiniz. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda, Şırnak on yedi virgül sıfır dört, Şanlıurfa yirmi virgül doksan üç, İzmir on sekiz virgül doksan yedi, İstanbul on iki virgül yetmiş üç, Çorum on virgül yirmi altı, Çankırı dört virgül seksen üç, Çanakkale on virgül on sekiz, Zonguldak yedi virgül kırk yedi, Yozgat on virgül otuz bir, Yalova on iki virgül elli iki, Van on üç virgül elli altı, Uşak sekiz virgül doksan dokuz, Tunceli on altı virgül otuz beş, Trabzon on virgül sıfır beş, Tokat altı virgül sıfır dokuz, Tekirdağ on dört virgül altmış dört, Sivas yedi virgül otuz beş, Sinop yedi virgül doksan yedi, Siirt yirmi virgül sıfır sekiz, Samsun on virgül yetmiş altı, Sakarya on iki virgül yirmi üç, Rize beş virgül kırk dokuz, Osmaniye on sekiz virgül seksen sekiz, Ordu üç virgül seksen dokuz, Niğde iki virgül kırk sekiz, Nevşehir dokuz virgül elli altı, Muş on yedi virgül sıfır iki, Muğla on üç virgül on beş, Mersin on sekiz virgül elli altı, Mardin yirmi virgül doksan sekiz, Manisa on bir virgül dört, Malatya on yedi virgül sıfır üç, Kırşehir dokuz virgül otuz dokuz, Kırıkkale yedi virgül kırk sekiz, Kırklareli on iki virgül sıfır beş, Kütahya yedi virgül elli dokuz, Konya altı virgül seksen üç, Kocaeli on bir virgül seksen dört, Kilis yirmi bir virgül on üç, Kayseri yedi virgül sıfır bir, Kastamonu dört virgül seksen üç, Kars on üç virgül yirmi beş, Karaman beş virgül elli dört, Karabük yedi virgül doksan yedi, Kahramanmaraş on virgül altmış beş, Iğdır yirmi bir virgül elli beş, Isparta beş virgül üç, Hatay on üç virgül kırk beş, Hakkari on dört virgül on bir, Gümüşhane on iki virgül iki, Giresun iki virgül doksan üç, Gaziantep on dokuz virgül doksan altı,
Eskişehir altı virgül doksan üç,
Erzurum on virgül seksen iki, Erzincan on altı virgül altmış bir, Elazığ on sekiz virgül otuz beş, Edirne on dört virgül otuz üç, Düzce sekiz virgül altmış yedi, Diyarbakır yirmi iki virgül doksan dokuz, Denizli on dört virgül altmış üç, Bursa dokuz virgül sıfır iki, Burdur dokuz virgül otuz dokuz, Bolu üç virgül seksen dört, Bitlis on virgül otuz üç, Bingöl on yedi virgül doksan bir, Bilecik altı virgül otuz altı, Bayburt on beş virgül sıfır iki, Batman yirmi dört virgül seksen dokuz, Bartın yedi virgül sıfır bir, Balıkesir on iki virgül sıfır beş, Ağrı on dört virgül dokuz, Aydın on altı virgül kırk sekiz, Artvin on altı virgül yetmiş altı, Ardahan dokuz virgül seksen üç, Antalya on yedi virgül seksen üç, Ankara dokuz virgül elli altı, Amasya on dört virgül seksen iki, Aksaray dokuz virgül yetmiş beş, Afyonkarahisar yedi virgül yirmi iki, Adıyaman on dokuz virgül altmış iki, Adana on sekiz virgül sıfır bir. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Düzce Cumartesi hafif yağmur sekiz virgül doksan beş. Pazar parçalı bulutlu on dört virgül elli üç. Pazartesi hafif yağmur on beş virgül yetmiş dört. Osmaniye Cumartesi hafif yağmur on sekiz virgül sıfır bir. Pazar hafif yağmur on dokuz virgül otuz bir. Pazartesi açık yirmi virgül yetmiş dokuz. Kilis Cumartesi hafif yağmur on altı virgül seksen dokuz. Pazar parçalı az bulutlu on yedi virgül dokuz. Pazartesi az bulutlu on dokuz virgül otuz sekiz. Karabük Cumartesi hafif yağmur yedi virgül sıfır bir. Pazar hafif yağmur on bir virgül dokuz. Pazartesi hafif yağmur on dört virgül yetmiş yedi. Yalova Cumartesi hafif yağmur on üç virgül yetmiş iki. Pazar parçalı az bulutlu on dört virgül yirmi altı. Pazartesi parçalı az bulutlu on altı virgül doksan sekiz. Iğdır Cumartesi hafif yağmur on yedi virgül doksan yedi. Pazar hafif yağmur on sekiz virgül on iki. Pazartesi orta şiddetli yağmur on üç virgül sıfır sekiz. Ardahan Cumartesi hafif yağmur on bir virgül otuz altı. Pazar hafif yağmur dokuz virgül yetmiş sekiz. Pazartesi hafif yağmur beş virgül altmış üç. Bartın Cumartesi hafif yağmur dört virgül kırk dokuz.
Pazar hafif yağmur on virgül sıfır iki. Pazartesi hafif yağmur on bir virgül kırk sekiz. Şırnak Cumartesi hafif yağmur on beş virgül sıfır. Pazar hafif yağmur on üç virgül altmış iki. Pazartesi hafif yağmur on iki virgül yirmi dokuz. Batman Cumartesi hafif yağmur on dokuz virgül yirmi dört. Pazar orta şiddetli yağmur on dört virgül altmış üç. Pazartesi hafif yağmur on yedi virgül yirmi yedi. Kırıkkale Cumartesi kapalı altı virgül doksan bir. Pazar kapalı sekiz virgül altmış yedi. Pazartesi parçalı az bulutlu on bir virgül seksen üç. Karaman Cumartesi kapalı altı virgül doksan dört. Pazar parçalı bulutlu on bir virgül on yedi. Pazartesi açık on üç virgül yetmiş iki. Bayburt Cumartesi orta şiddetli yağmur beş virgül yirmi bir. Pazar hafif yağmur dokuz virgül doksan iki. Pazartesi hafif yağmur sekiz virgül kırk dokuz. Aksaray Cumartesi kapalı sekiz virgül doksan üç. Pazar kapalı on virgül seksen yedi. Pazartesi açık on dört virgül elli sekiz. Zonguldak Cumartesi hafif yağmur dört virgül yetmiş sekiz. Pazar parçalı bulutlu on bir virgül elli sekiz. Pazartesi parçalı bulutlu on iki virgül yedi. Yozgat Cumartesi hafif yağmur beş virgül altmış üç. Pazar hafif yağmur dokuz virgül yetmiş altı. Pazartesi açık on iki virgül altmış sekiz. Van Cumartesi hafif yağmur on üç virgül doksan dört. Pazar hafif yağmur on bir virgül seksen yedi. Pazartesi hafif yağmur dokuz virgül yirmi dört. Uşak Cumartesi parçalı bulutlu on virgül altmış sekiz. Pazar açık on dört virgül otuz bir. Pazartesi açık on yedi virgül sıfır yedi. Şanlıurfa Cumartesi açık on dokuz virgül yirmi dört. Pazar hafif yağmur on altı virgül seksen üç. Pazartesi az bulutlu on sekiz virgül yetmiş yedi. Tunceli Cumartesi hafif yağmur on üç virgül kırk sekiz. Pazar hafif yağmur on bir virgül altmış üç. Pazartesi hafif yağmur on iki virgül yetmiş üç. Trabzon Cumartesi hafif yağmur sekiz virgül elli dokuz. Pazar hafif yağmur sekiz virgül kırk iki. Pazartesi hafif yağmur dokuz virgül sıfır üç. Tokat Cumartesi hafif yağmur bir virgül otuz sekiz. Pazar hafif yağmur üç virgül yetmiş iki. Pazartesi hafif yağmur sekiz virgül altmış sekiz. Tekirdağ Cumartesi parçalı az bulutlu on beş virgül bir. Pazar hafif yağmur on beş virgül on beş. Pazartesi hafif yağmur on beş virgül dokuz.
Sivas Cumartesi kapalı altı virgül sıfır iki. Pazar hafif yağmur yedi virgül otuz bir. Pazartesi parçalı bulutlu on bir virgül iki. Sinop Cumartesi hafif yağmur sekiz virgül yetmiş sekiz. Pazar kapalı yedi virgül seksen yedi. Pazartesi hafif yağmur on virgül kırk dokuz. Siirt Cumartesi hafif yağmur on yedi virgül seksen sekiz. Pazar orta şiddetli yağmur on bir virgül doksan sekiz. Pazartesi hafif yağmur on beş virgül doksan üç. Samsun Cumartesi hafif yağmur on bir virgül elli üç. Pazar hafif yağmur on iki virgül elli üç. Pazartesi hafif yağmur on üç virgül yirmi bir. Sakarya Cumartesi hafif yağmur on virgül altmış dört. Pazar hafif yağmur on beş virgül altı. Pazartesi hafif yağmur on altı virgül doksan beş. Rize Cumartesi orta şiddetli yağmur iki virgül sıfır. Pazar hafif yağmur iki virgül kırk yedi. Pazartesi hafif yağmur bir virgül otuz yedi. Ordu Cumartesi hafif yağmur dört virgül altmış dört. Pazar hafif yağmur dört virgül on üç. Pazartesi kapalı yedi virgül elli dört. Niğde Cumartesi hafif kar yağışlı iki virgül elli beş. Pazar hafif yağmur yedi virgül sıfır dört. Pazartesi parçalı az bulutlu on virgül seksen üç. Nevşehir Cumartesi hafif yağmur altı virgül yetmiş bir. Pazar hafif yağmur dokuz virgül elli dokuz. Pazartesi açık on üç virgül elli altı. Muş Cumartesi hafif yağmur on bir virgül seksen iki. Pazar orta şiddetli yağmur dört virgül yetmiş beş. Pazartesi hafif yağmur on virgül altmış yedi. Muğla Cumartesi açık on üç virgül yirmi altı. Pazar açık on altı virgül doksan sekiz. Pazartesi kapalı on yedi virgül doksan dokuz. Mardin Cumartesi hafif yağmur on yedi virgül on iki. Pazar hafif yağmur on dört virgül kırk dört. Pazartesi hafif yağmur on dört virgül otuz yedi. Kahramanmaraş Cumartesi hafif yağmur on virgül kırk beş. Pazar hafif yağmur sekiz virgül altmış sekiz. Pazartesi parçalı bulutlu on bir virgül dokuz. Manisa Cumartesi parçalı bulutlu on iki virgül altmış dokuz. Pazar açık on altı virgül otuz altı. Pazartesi az bulutlu on sekiz virgül doksan altı. Malatya Cumartesi hafif yağmur on dört virgül otuz bir. Pazar hafif yağmur dokuz virgül yetmiş dört. Pazartesi parçalı bulutlu on dört virgül on altı. Kütahya Cumartesi kapalı yedi virgül kırk sekiz.
Pazar parçalı az bulutlu on iki virgül seksen altı. Pazartesi açık on beş virgül yirmi dört. Konya Cumartesi kapalı altı virgül altı. Pazar parçalı bulutlu on virgül dokuz. Pazartesi açık on üç virgül doksan sekiz. Kocaeli Cumartesi hafif yağmur on virgül doksan sekiz. Pazar hafif yağmur on üç virgül seksen altı. Pazartesi hafif yağmur on dört virgül seksen dört. Kırşehir Cumartesi hafif yağmur yedi virgül altı. Pazar kapalı sekiz virgül doksan iki. Pazartesi açık on üç virgül otuz sekiz. Kırklareli Cumartesi az bulutlu on beş virgül sekiz. Pazar hafif yağmur on yedi virgül bir. Pazartesi parçalı bulutlu on yedi virgül yirmi beş. Kayseri Cumartesi hafif yağmur yedi virgül kırk altı. Pazar hafif yağmur on virgül elli iki. Pazartesi açık on dört virgül sıfır sekiz. Kastamonu Cumartesi hafif yağmur dört virgül elli yedi. Pazar kapalı sekiz virgül on yedi. Pazartesi hafif yağmur dokuz virgül altmış beş. Kars Cumartesi hafif yağmur on bir virgül yirmi bir. Pazar hafif yağmur on bir virgül yirmi sekiz. Pazartesi hafif yağmur on bir virgül kırk iki. İzmir Cumartesi parçalı bulutlu on altı virgül doksan sekiz. Pazar açık yirmi virgül kırk dört. Pazartesi kapalı yirmi iki virgül doksan dokuz. İstanbul Cumartesi kapalı on dört virgül sıfır dokuz. Pazar parçalı az bulutlu on dört virgül seksen yedi. Pazartesi parçalı bulutlu on yedi virgül sıfır bir. Mersin Cumartesi hafif yağmur on sekiz virgül on altı. Pazar hafif yağmur on yedi virgül seksen sekiz. Pazartesi açık yirmi virgül on yedi. Isparta Cumartesi parçalı bulutlu yedi virgül altı. Pazar açık sekiz virgül otuz üç. Pazartesi açık on virgül yirmi beş. Hatay Cumartesi hafif yağmur dokuz virgül yetmiş beş. Pazar az bulutlu on bir virgül yetmiş sekiz. Pazartesi açık on iki virgül sekiz. Hakkari Cumartesi orta şiddetli yağmur yedi virgül doksan bir. Pazar hafif yağmur sekiz virgül on üç. Pazartesi hafif yağmur dokuz virgül yirmi dört. Gümüşhane Cumartesi hafif yağmur üç virgül yirmi yedi. Pazar hafif yağmur beş virgül bir. Pazartesi hafif yağmur dört virgül doksan beş. Giresun Cumartesi hafif kar yağışlı eksi iki virgül on yedi. Pazar hafif kar yağışlı eksi iki virgül altmış dört. Pazartesi hafif kar yağışlı eksi bir virgül yirmi iki. Gaziantep Cumartesi hafif yağmur on beş virgül yetmiş beş.
Pazar hafif yağmur on beş virgül bir. Pazartesi parçalı az bulutlu on yedi virgül otuz sekiz. Eskişehir Cumartesi kapalı sekiz virgül altmış dokuz. Pazar az bulutlu on iki virgül elli dört. Pazartesi açık on beş virgül beş. Erzurum Cumartesi orta şiddetli yağmur yedi virgül yirmi üç. Pazar orta şiddetli yağmur dört virgül on altı. Pazartesi hafif yağmur sekiz virgül otuz sekiz. Erzincan Cumartesi hafif yağmur on bir virgül altmış yedi. Pazar hafif yağmur on bir virgül bir. Pazartesi hafif yağmur on iki virgül altmış iki. Elazığ Cumartesi hafif yağmur on beş virgül altmış bir. Pazar hafif yağmur on bir virgül bir. Pazartesi parçalı bulutlu on dört virgül dört. Edirne Cumartesi parçalı az bulutlu on yedi virgül sıfır dört. Pazar parçalı az bulutlu on dokuz virgül otuz dokuz. Pazartesi hafif yağmur on dokuz virgül on üç. Diyarbakır Cumartesi hafif yağmur on yedi virgül sıfır dört. Pazar hafif yağmur on dört virgül sekiz. Pazartesi hafif yağmur on altı virgül doksan bir. Denizli Cumartesi parçalı az bulutlu on altı virgül on bir. Pazar açık on yedi virgül yetmiş üç. Pazartesi parçalı bulutlu yirmi bir virgül otuz beş. Çorum Cumartesi hafif yağmur yedi virgül yetmiş altı. Pazar hafif yağmur on virgül yetmiş dokuz. Pazartesi parçalı bulutlu on iki virgül yirmi bir. Çankırı Cumartesi kapalı altı virgül on dört. Pazar parçalı bulutlu sekiz virgül bir. Pazartesi kapalı on virgül kırk iki. Çanakkale Cumartesi az bulutlu on üç virgül yetmiş iki. Pazar parçalı az bulutlu on beş virgül altmış altı. Pazartesi açık on yedi virgül elli iki. Bursa Cumartesi hafif yağmur on virgül on üç. Pazar az bulutlu on dört virgül elli dört. Pazartesi açık on altı virgül dört. Burdur Cumartesi az bulutlu on bir virgül seksen üç. Pazar açık on üç virgül yirmi üç. Pazartesi az bulutlu on dört virgül yetmiş dört. Bolu Cumartesi hafif kar yağışlı dört virgül beş. Pazar kapalı dokuz virgül yirmi dört. Pazartesi parçalı bulutlu on iki virgül sıfır üç. Bitlis Cumartesi hafif yağmur on bir virgül sıfır üç. Pazar orta şiddetli yağmur beş virgül kırk altı. Pazartesi hafif yağmur yedi virgül doksan sekiz. Bingöl Cumartesi şiddetli yağmur yedi virgül doksan beş.
Pazar orta şiddetli yağmur beş virgül doksan yedi. Pazartesi hafif yağmur on virgül elli yedi. Bilecik Cumartesi hafif yağmur altı virgül kırk sekiz. Pazar az bulutlu on bir virgül altmış sekiz. Pazartesi açık on dört virgül kırk altı. Balıkesir Cumartesi parçalı bulutlu on iki virgül yetmiş beş. Pazar açık on yedi virgül sıfır sekiz. Pazartesi açık on sekiz virgül dokuz. Aydın Cumartesi açık on altı virgül kırk sekiz. Pazar açık on dokuz virgül on bir. Pazartesi parçalı bulutlu yirmi bir virgül elli üç. Artvin Cumartesi orta şiddetli yağmur on bir virgül otuz bir. Pazar hafif yağmur on bir virgül dört. Pazartesi hafif yağmur dokuz virgül sıfır altı. Antalya Cumartesi parçalı az bulutlu yirmi virgül sıfır altı. Pazar açık yirmi virgül sıfır dokuz. Pazartesi kapalı on dokuz virgül otuz üç. Ankara Cumartesi kapalı dokuz virgül otuz dokuz. Pazar parçalı bulutlu on virgül yetmiş altı. Pazartesi parçalı az bulutlu on üç virgül seksen beş. Amasya Cumartesi hafif yağmur sekiz virgül kırk altı. Pazar hafif yağmur on üç virgül dokuz. Pazartesi hafif yağmur on beş virgül elli beş. Ağrı Cumartesi hafif yağmur on virgül seksen dört. Pazar kapalı on üç virgül yetmiş sekiz. Pazartesi hafif yağmur on virgül yedi. Afyonkarahisar Cumartesi kapalı yedi virgül otuz iki. Pazar parçalı bulutlu on virgül elli iki. Pazartesi açık on dört virgül yetmiş dört. Adıyaman Cumartesi hafif yağmur on sekiz virgül otuz iki. Pazar hafif yağmur on altı virgül elli beş. Pazartesi parçalı az bulutlu on yedi virgül on yedi. Adana Cumartesi parçalı bulutlu yirmi virgül yirmi dokuz. Pazar az bulutlu yirmi virgül otuz üç. Pazartesi açık yirmi üç virgül on altı. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu. Düzce, Hava Kalite İndeksi, iki. Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, üç. Kilis, Hava Kalite İndeksi, üç. Karabük, Hava Kalite İndeksi, iki. Yalova, Hava Kalite İndeksi, üç. Iğdır, Hava Kalite İndeksi, üç. Ardahan, Hava Kalite İndeksi, üç. Bartın, Hava Kalite İndeksi, iki. Şırnak, Hava Kalite İndeksi, üç. Batman, Hava Kalite İndeksi, üç. Kırıkkale, Hava Kalite İndeksi, iki. Karaman, Hava Kalite İndeksi, iki. Bayburt, Hava Kalite İndeksi, üç.
Aksaray, Hava Kalite İndeksi, iki. Zonguldak, Hava Kalite İndeksi, iki. Yozgat, Hava Kalite İndeksi, iki. Van, Hava Kalite İndeksi, üç. Uşak, Hava Kalite İndeksi, üç. Şanlıurfa, Hava Kalite İndeksi, iki. Tunceli, Hava Kalite İndeksi, iki. Trabzon, Hava Kalite İndeksi, üç. Tokat, Hava Kalite İndeksi, iki. Tekirdağ, Hava Kalite İndeksi, üç. Sivas, Hava Kalite İndeksi, iki. Sinop, Hava Kalite İndeksi, iki. Siirt, Hava Kalite İndeksi, dört. Samsun, Hava Kalite İndeksi, iki. Sakarya, Hava Kalite İndeksi, üç. Rize, Hava Kalite İndeksi, iki. Ordu, Hava Kalite İndeksi, iki. Niğde, Hava Kalite İndeksi, iki. Nevşehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Muş, Hava Kalite İndeksi, üç. Muğla, Hava Kalite İndeksi, üç. Mardin, Hava Kalite İndeksi, üç. Kahramanmaraş, Hava Kalite İndeksi, iki. Manisa, Hava Kalite İndeksi, üç. Malatya, Hava Kalite İndeksi, iki. Kütahya, Hava Kalite İndeksi, üç. Konya, Hava Kalite İndeksi, iki. Kocaeli, Hava Kalite İndeksi, üç. Kırşehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırklareli, Hava Kalite İndeksi, üç. Kayseri, Hava Kalite İndeksi, iki. Kastamonu, Hava Kalite İndeksi, iki. Kars, Hava Kalite İndeksi, üç. İzmir, Hava Kalite İndeksi, üç. İstanbul, Hava Kalite İndeksi, üç. Mersin, Hava Kalite İndeksi, iki. Isparta, Hava Kalite İndeksi, iki. Hatay, Hava Kalite İndeksi, iki. Hakkari, Hava Kalite İndeksi, üç. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi, iki. Giresun, Hava Kalite İndeksi, bir. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi, iki. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi, üç. Erzurum, Hava Kalite İndeksi, üç. Erzincan, Hava Kalite İndeksi, iki. Elazığ, Hava Kalite İndeksi, iki. Edirne, Hava Kalite İndeksi, üç. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi, üç. Denizli, Hava Kalite İndeksi, üç. Çorum, Hava Kalite İndeksi, iki. Çankırı, Hava Kalite İndeksi, iki. Çanakkale, Hava Kalite İndeksi, üç. Bursa, Hava Kalite İndeksi, üç.
Burdur, Hava Kalite İndeksi, iki. Bolu, Hava Kalite İndeksi, iki. Bitlis, Hava Kalite İndeksi, üç. Bingöl, Hava Kalite İndeksi, üç. Bilecik, Hava Kalite İndeksi, üç. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi, üç. Aydın, Hava Kalite İndeksi, üç. Artvin, Hava Kalite İndeksi, üç. Antalya, Hava Kalite İndeksi, iki. Ankara, Hava Kalite İndeksi, iki. Amasya, Hava Kalite İndeksi, iki. Ağrı, Hava Kalite İndeksi, üç. Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi, iki. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi, iki. Adana, Hava Kalite İndeksi, iki. Dinlediğiniz için teşekkürler. Takip etmeyi unutmayın.